Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Samsun'da gençlik yürüyüşünü yapıyoruz. bin dokuz yüz on dokuz metre uzunluğunda bayrakla yürüyoruz. Gençlerimizle, tüm Samsunlularla, herkes burada. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı tüm Türkiye'ye kutlu olsun.
Gördüğünüz gibi son derece coşkulu bir e, atmosferde geçiyor e, bayrak yürüyüşümüz. Samsun halkına, hemşerilerime hayırlı uğurlu olsun. E, nice on dokuz Mayıs'larda buluşmak üzere diyorum.
Son derece güzel bir gündü. Bugün gençliğimize hayırlı uğurlu olsun. Gençlik haftamız hayırlı olsun.
Çok mutluyum gerçekten böyle bir şeye yani tanık olabildiğim için, önde taşıyabildiğim için.
Bu milli bilinç var oldukça e, çok çok daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu millet çok kötü günler gördü ama e, bunların kıymetini bilecek nice insan hala var olduğunu inanıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin evladı olduğu için çok mutluyum. Şu an bu yürüyüşte bulunmamın sebebi budur. Türkiye'yi ve Atatürk'ü çok seviyorum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hatay'da yaşanan bu bomba, ölen insanlar hepimizin başına gelebilir. Bütün ülkelerde, bütün şehirlerde olabilir. O yüzden biz buralarda protesto yapmazsak eğer çok kolayca dağılır bu bombalar. Ve Türkiye yok oluyor. Yok oluyor. Bunu kurtarmalıyız. Ve ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir genci evladı olduğu için çok mutluyum. Ben okuyacağım, kendimi geliştireceğim. Atatürk gibi bir lider olmak istiyorum. Öyle bir lider olup Türkiye'yi kurtarmak istiyorum.
Öperken oh, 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 oh. Böyle bir resim bulamazsınız. Oh, Bak, bu da komutanım amca.
çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Evet, geri çıkın, geri çıkın.